Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Larry Wheels İstanbul'a geldi ve Marcus da bir video çekti. Videoda normal vücut geliştirme antrenmanı yapıyorlar ve daha sonrasında bilek güreşi antrenmanı yapıyorlar. İşte bu kısım bizi ilgilendiriyor. Larry Wheels'ın menajeriyle çok ciddi çekişmeli bir maç yapılıyor. Arada tabii Larry Wheels'le de maç yapılıyor. Onları da analizini yapacağız inşallah. Ayrıca bilmeyenler için Marcus geçmişinde Malezya'da iki kere Malezya şampiyon olmuş bilek güreşinde. Larry Wheels'ın menajeri de keza bayağı böyle antrenman yaparken videolarını zaten görüyoruz. Bu işte gerçekten bilek güreşi antrenmanı yapan bir sporcu. En azından masa açısından. Ayrıca arkadaşlar Larry Wheels Türkiye'ye geldi, sen niye yapmadın diyen çok arkadaş var. Yüzlerce mesaj aldım. Bununla ilgili de videonun sonuna doğru bir açıklama yapmaya çalışacağım. <laughs> Tam konsantre olmuş. Marcus'un kollar gerçekten iyi duruyor. Zaten diyette bildiğim kadarıyla bayağı ciddi böyle parçalı ve iyi duruyor. Bir de antrenmandan çıkmışlar arkadaşlar. Larry Wheels'ın menajeri Dinlek burada. Gördüğüm kadarıyla Dinlek. Marcus da bayağı bir aktif antrenmandan çıkmış, yorgun. Şimdi maçı bir kere izleyelim. Çok rahat gözüküyor. Niye bu rahat olduğunu arkadaşlar konuşacağız şimdi. Orada bir ara kaybediyor. Şimdi burada arkadaşlar biraz dondura dondura, anlata anlata. Çünkü analizdeki amacımız insanların bir şeyleri öğrenmesi, açısı olarak hangi pozisyonda kaldı, niye daha rahat oldu, niye gidemedi gibi pozisyonları öğrenmeleri. Şimdi başlayacak maç. İlk başlıyor. Farkında mısınız? Marcus zaten direkt içeri doğru bükebiliyor onu. Bükünce Larry Wheels'ın menajeri burasını direkt kaybediyor zaten. Şimdi Marcus daha yukarıda. Direkt büküyor ve farkındaysanız direkt bükünce bu kısmı bayağı yukarıda oluyor. Yani genelde böyle basite kaldığınız zaman kol açık olur. Açık olduğunda rakip üstünde tamamen kapanabilir. Buradan böyle olmuyor. Bu şekilde duruyor. Direkt içeri büküyor. Kendi de istemeden üstüne çıkmak zorunda kalıyor. Yani direkt ileri doğru atlamak zorunda kalıyor. Geri niye gidemiyor? Arkadaşlar onu söyleyeyim. Çünkü yukarılarda yakalıyor onu. Marcus içeri bükerek Larry Wheels'ın menajerinin şu kısmını kontrol ediyor. Yani rotasyon dediğimiz kısım arkadaşlar bu kısım zaten. Burasını kontrol ediyor. Bastıkça farkındaysanız geri gidiyor. Şimdi baskı noktası neresi? Yan gidiyor ve bir yandan da hafiften geri çektiği için şu kısmını kullanıyor. Yani Marcus'un eline doğru çekiyor. Aynı anda yana doğru basmaya başlıyor. Ama zaten Marcus el olarak kontrol ediyor onu. Bir yandan da şu rotasyon kilidiyle beraber daha yukarıda taşıyor. Bu tarafa doğru gidebilse belli bir seviyede eli bozulsa bu kısımdan da hafif bir taviz verir. Ama buraya daha fazla baskı yaptığında el kontrolü yoksa eğer dönmeye başlarsınız. Yani genelde el kontrolü o yüzden çok önemlidir. Çok rahat taşıyor. Her hareketinde geri çektiğinde Marcus elle kontrol edebiliyor. İyice daha yukarılara çıktı. Hatta güzel bir hareket yapıyor. Biraz ileriden yuvarlamaya çalışıyor ama olmuyor tabii ki. Tam kontrol burada Marcus'ta. Tam kontrol. Her şeyi elini kontrol ediyor. Rotasyon kilidini kontrol ediyor.
İstediği kadar bassın arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Şurasına bastığınızda burayı kontrol ettiğiniz için çektiği yer, hani gittiği zaman bu tarafı da gelmesi gerekir ama burayı eziyorsunuz diye düşünün şöyle. İçeri büküyorsunuz, burası dönüyor. Ne oluyor? Ağırlık bu sefer burada kalıyor. Baskı yapıyor ama burası hareket edemiyor. Bir yandan da kol daha avantajlı oluyor. Marcus'un avantajına. Şimdi elini biraz salıyor. Öyle bir hata yapıyor çünkü burada anladığım kadarıyla çekmek istiyor. Ama buraya bırakarak çekmek değil de içeri kırıkken buradan böyle yuvarlamak şu gireceği pozisyona girmemesini sağlayacaktı. Şu an zaten direkt işi biliyor az çok, hemen çekmeye başlıyor. Anında bir pozisyon bozulmaya başlıyor. Yani iş zorlanmaya dönüyor. Ama farkındasınız arkadaşlar. O pozisyonu bir daha göstereceğim çünkü çok önemli pozisyon aslında. Çekiyor ama. Çekiyor ama Marcus'un hala bu kısmı, yani rotasyon kısmı bırakılmamış. Az bir şey çevirdiğini düşünün. Rakibi bu pozisyonda ama şuraya bükememiş. Bu sefer ne olacak? Marcus böyle döndüğünde o da burasını takacak istediği yere. Ama takamıyor burada işte. O yüzden maçta aynen böyle devam ediyor. Şu kısmı da bozamadığı için geri gidiyor. Giderken de Marcus olayı toparlıyor hemen. Anında gene içeri büküyor. Bu tarafta biraz böyle sanki salıyor kendini ya. Hani bilerek yapmıyor belki ama burası yetmeyince anında bir boşalıyor kolu. Çok güzel bir şekilde buradan rotasyonu ezerek aşağı doğru çok profesyonel bir şekilde basıyor burada. bir sıfır. Şimdi ikinci maç Larry Wheels yapıyor ikinci maçı arkadaşlar. Larry Wheels'e baktığında şurasını tamamen gerdiriyor. Çok hızlı bir şekilde basıyor. Şimdi diğer maçlar arkadaşlar burada, şimdi burada farkındaysanız şu kısmını tamamen gerdirmiş ama Marcus o Larry Wheels'ın menajeriyle önce bir atıyor. Orada aslında bayağı bir efor sarf ediyor. Yani bu işlerde bir tane maç bile gerçekten çok önemlidir. Ki Marcus çok fazla alışkın değil. Tamamıyla şu bilek kısmına odaklanıyor ve e, Larry Wheels gerdirdiği için o bilek kısmını Marcus'un tamamen kontrol ediyor. Yani şöyle düşünün, buraya doğru tutuyor. İyice gergin. Elini bile çok fazla tutmuyor. Çok gergin. Çok buraya odaklı duruyor Larry Wheels. Marcus'un elinde tamamen ağırlık olduğu için eli de burada esnemeye başladığı için beden ağırlığını hiç katamıyor. Asıl sıkıntı burada o. Aç bir şey dokunduğu zaman şimdi alt bileği dağıldı, üstü dağıldı. Bayağı bir ciddi savaş veriyor. Burada mesela çok efor sarf ediyor. Daha sonra Larry Wheels'ın menajeriyle maç atıyor bir daha. Yani aslında burada çözülüyor biraz da. Bileği tamamen bütün gücünü harcıyor. Bütün baskı bileğinde kalıyor. Yani bundan sonraki maçın aslında şeklini değiştiren maçlardan bir tanesi de bu.
Biraz daha böyle gerdirme değil de içeride tutsaydı aslında, hafiften rotasyonunu bıraksaydı şu kısmını, belki biraz daha böyle Marcus gücünü kullanmasına izin verirdi. Şu an kullanmasına hiç izin vermiyor gücünü. Ben mesela Marcus'u attığım zaman gücünü kullanması için elim, elimden geleni yapıyorum. Hani tam onun istediği yere girmeye çalışıyorum ki gücünü kullanabilsin, hissetsin. Çünkü bunu bu şekilde durmanın bir anlamı yok bence. Parmaklar bile dağılmış burada.
I'm just getting into your fingers. Yeah.
Tabii arkadaşlar bir gerçek de var. Sonuçta Larry Wheels uzun zamandır, bayağı uzun zamandır bilek güreşi yapıyor ve en iyi bilek güreşçileriyle bilek güreşi yapıyor. Hepsinden kendine göre bir eğitim alıyor, hepsinin fikirlerini alıyor. Ee, o yüzden zaten Larry Wheels aslında belli bir seviyede. Şimdi ikinci maç ama sorun şurada. Marcus hem antrenman yapmış daha önceden hem arada Larry Wheels atıyor. Şu elin ayarı tamamen orada bozuluyor. Yani o en baştaki tuttuğum maksimum el kuvveti burada geçerli değil kesinlikle. Bu sefer işler tamamen değişiyor. Maçı alıyor. Burada farklı mısınız arkadaşlar? Hani daha önceki kısmı geçiyorum. Şu anda olanı söylüyorum. Marcus tamamıyla bilek kısmına yapışmış ama şu kısmı bırakıyor orada. Şimdi yakalamak için buraya takıyor. Bir yandan rakibi bu tarafa doğru gitmeye başlıyor. Şurası yakaladığı için, burası tuttuğu için her şurada büküp hareket ettiğinde rakibi o da burasını ver, veriyor. Çünkü vermesinin sebebi de bir yandan onu tutmaya, kontrol etmeye çalışıyor. Yani burası açılmaya devam ediyor. Hem geri baskı alıyor. Farkındaysanız sırt, şu kanat kısmını çok fazla çekmeye başlayacak. Hani kendi biraz açık ama bu kısmı çok çekiyor. Burası çok gergin. Marcus'un elinde az önce eli bitmiş. O yüzden burayı kaptırıyor. Ve buradan bir yandan ufacık bir dokunsa bile zaten burası otomatikman dönmeye başlıyor. Kanadı buradan zaten geri çekerek bir yandan aslan gibi kükrüyor. Bütün ağırlık şurada Marcus'un. Şu kısmında ve bir yandan burası eziliyor sürekli. Hep buraya bir baskı var. Çok ciddi bir savaş veriyor vallahi. Çok ciddi bir <laughs> savaş veriyor. Çok hırslı. Son hamleyi yapıyor. Zaten burada bırakmış gibi, yani maç bitti mi bitmedi mi gibi bir durum var. Aynen. Maç burada bitiyor. İkinci maç. Şimdi üçüncü maç. Tamamen bilek kısmında yapışıyor bu sefer. Burada ne değiştiğini arkadaşlar anlatacağım. Çok çok çekişmeli bir maç oluyor. Çok hırslı burada. Yani aslında çok süper bir maç oluyor gerçekten. Şimdi tamamen bilek kısmına yapışmış. Burada fark ne arkadaşlar? Bu sefer ileriden yuvarlamaya kalkıyor. Diğerinde direkt bu tarafa doğru giderken sırtını geri çekiyor. Tamamen parmaklarına baskı Marcus'un. Parmağı çektikçe burası daha boşalıyor ve buradan ezerek gidiyor bir yandan ama en uç nokta, en zayıf halka neresi? Serçe parmaktan başlıyor. Oraya baskı yapıyor. Alt bileğe baskı yapıyor. Ve bir yandan burası boşalıyor Marcus'un. Ama bu sefer öyle olmuyor. İleriden sürmeye çalışıyor ve Marcus'un iyi olan yeri biceps kısmına atlıyor. Zaten eli güçlü aslında. Eli taşıyor. Ve oradan devam ediyor maç.
Farkındaysanız burada iyice içeri gidiyor, sonra geri çekmeye başlıyor ama Marcus'un şu kısmını tutuyor bu sefer. Altlarda iyice tutuyor. Rotasyonu ona kaptırıyor bir yandan. Marcus çünkü buradan takmış elini içeriye. Yani şu an her hamlesinde aslında şu Marcus'un el ve yan baskısına kalıyor. Gene aynı yerde ama tamamıyla bu kısım ve bu kısımda takılıyor. Yani elinin yan kısmı burası takılıyor orada. Çok felaket bir savaş var. Çok açıyor kendini burada. Yani çok açıyor. Bu iyi bir şey değil ama normalde kalkmadığı için biraz kendini açarak kaldıraç etkisi yaptığı zaman şu kısmını kaldırmaya başlıyor farkındaysanız. Geri gidiyor. Biraz bozdu onu. Yeniden toparlıyor. Yeniden gitmeye çalışıyor. Çok fena hırslı ama. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. Burası artık farkında mısın arkadaşlar? Dağıldı. Yani artık böyle kaldı. Burası dağıldı. Marcus'un elinde askıda kaldı. Ve Marcus buradan bir yandan basmaya da devam ediyor. Hani biceps kısmında hem alt parmakları bozuldu Larry Wheels'in menajerinin, hem burası dağıldı. O niye? Çok ciddi istikrarlı şekilde devam etmesinden dolayı. Yani buraya kadar açıldım, bırakayım boş vereyim falan gibi bir şey yok. Buradan bile savaşa devam ediyor. Zor kısımda alttan kalkmaktır gerçekten. Artık öyle baskı yapıyor ki burada ama çok açısı bozuk. Yani iyi pozisyon değil. Kolu bile çıkıyor oradan. Son maçı da Marcus alıyor yine arkadaşlar. iki bir. Şöyle bir maç arkadaşlar, inanın abartısız söylüyorum, bir saatlik antrenmandan daha çok yorabiliyor gerçekten. Böyle bir dakika falan, bir buçuk dakika süren, çünkü bütün gücünüzü kullandığınız için bu bacağınıza bile kramp girmesi anlamına geliyor duruma göre. Vücuttaki sinir sistemi devreye giriyor. Yani sadece bu kolla yapılan bir şey değil. Bütün vücudu kasmak zorundasınız çünkü vücut daha fazla güç üretmesi için daha fazla kas fibrine ulaşması gerekiyor. O yüzden de sinir sistemi devreye sokuyor. Yani sadece kasla değil iş, tamamen bütün bedeni kilitleyerek yapılan bir maç şekline dönüşüyor. O da inanılmaz zor bir maç oluyor. Şimdi <laughs> arkadaşlar ben Larry Wheels'la bilek güreşi yapmadığım için aşağı yukarı belki üç yüz tane mesaj almışımdır. Hani geldi, niye atmıyorsunuz, atın, çok merak edilen bir şey. Herkes bunu merak ediyor gibisinden. Tabii herkes değildir ama yani kendi kitlemizdeki belki yüzde doksan insan bunu merak ediyor zaten belli. Ben de gitmeyi çok isterdim gerçekten. Atmayı çok isterdim ama bu düşünüldüğü gibi olmuyor arkadaşlar. Yani bugün ben çok sert bir maç attıysam, bilek güreşi yaptıysam en yakın zaman dört beş gündür onunla yani aynı şekilde güç vererek yapabileceğim bir maç şekli. En yakın o da ki bence bir hafta en azıdır normalde. Çünkü araya bir iki antrenman katarsınız, kendinize gelirsiniz böyle. Ondan sonra bir daha maç atarsınız. Ama sorun şu, ben öğrendiğimde zaten aşağı yukarı bir yüz tane maç atmıştım. Yenene beş yüz lira, yenene bin lira şeklinde TÜYAP'ta yapılan G M X etkinliğinde. Ondan sonraki aşamada iki gün sonra cumartesi günü zaten videoyu linkini atacağım yukarıya. iki yüz yirmi yedi tane maç atıyorum ama tabii daha fazla. Bazılarını yayınlamıyorum orada. Bazı sıkıntılar oluyor. Onları yayınlamıyorum.
E, sildirmem gereken videolar oluyor, güzel çekilmeyenler oluyor vesaire. Belki iki yüz elli tane orada maç atıyorum. Ama iki yüz küsür kişiyle atıyorum orada sayı olarak. İki gün önce atmışım. Ben o iki gün önce Perşembe attığımda benim buram da ciddi bir ağrı oldu. Hatta akşam eve gittiğimde buz tutuyorum, rahatlamıyor. Hani diyorum cumartesi günü nasıl etkinlik yapacağız? Onları düşünmeye başlıyorum. Bayağı sıkıntılı geçiyor yani gerçekten. Şimdi bu şartlar altında bana insanlar şunu da söylüyor. Sen sporcusun, gitmek zorundasın. Hani yap, yenilsen de bir şey olmaz. Sanki ben e, söz verdim insanlara da arada bir meydan okuma vardı. Ben geri kaçtım gibi bir şey algılandı orada. E, sanki o şekilde tavırlar gerçekleşti. Hani insanlar bunu istiyor ama karşıdaki ne durumda kimse düşünmüyor. İstisnalar kaideyi bozmaz tabii ki ama hani birçok insan bunu düşünmüyor bile. Yani sonuçta benim buram sakat zaten. Buram sakat zaten. Ben Larry Wheels'ı atmam için hani gitsen de yenilsen de bir şey olmaz diyen bir kesim var. Sıkıntı yok diyorlar. Hani bir daha geldiğinde yeniden yaparsın. Yani ben oraya gidip de olan gücümü kullanamadıktan sonra bir kıymeti yok ki bunun. Zaten kolum acıyordu o esnada. Benim hatta ondan sonraki iki videom ben atmıyorum. Benim çalıştırdığım ya da benim ortağımın attığı videolar. Ben orada en fazla bir iki kere tuttum böyle. Toplam iki kere veya üç kere bilek güreşi yapıyorum toplam iki videoda. Bunun sebebi tamamıyla şu. Kolum acıyor. Acımasına geçtim. Yani benim e, daha önce maç atmışım çok fazla ve öğrendiğim zaman da geç olmuş. Geldikten sonra öğrenmişim. O yüzden arkadaşlar inşallah ben de çok isterim gerçekten atmayı ama sanki böyle mecburmuşum onu atmak gibi bir imaj doğdu ortaya. Öyle bir şey yok. Mecbur değilim. Atacağım inşallah ama bilmediğim bir şeye hazırlanamazdım sonuçta. Bilmediğim için başka yerlere söz verdim. Gidip de atamadım. Ee, inşallah benim de niyetim var. Kendisi de atarsa tabii ki böyle. Ben gene böyle çok ölümüne yenmek gibi bir şeyim olmaz muhtemelen ama elimizden geldiği kadar maçımızı atarız orada. İzlediğiniz için teşekkür ettim arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, YouTube tamamıyla sizin beğeniniz ve yorumunuza göre bizi daha başka insanlara öneriyor. Daha fazla insanlara önerdiğinde de hem bilek güreşine hem kanala faydası olmuş oluyor ve çok daha fazla insanlara ulaşmış oluyoruz. Tekrardan teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.